Gizli video ve ses kaydedici anahtarlık modelimiz arkadaşlar. Hafıza kartını buraya yerleştiriyoruz. Başlatmak için alttaki tuşa iki saniye basılı tutuyoruz. Sarı ışığı görüyoruz arkadaşlar. Ardından üstteki tuşa iki saniye basıyoruz. Yanıp söndükten sonra videomuz başlamıştır, kaydımız. Örnek veriyorum, işte şöyle bir etrafı çekelim. Deneme testi bir iki üç, deneme testi bir iki üç, deneme testi bir iki üç. Kaydı bitirmek için alttaki tuşa tekrar iki saniye basılı tutuyoruz arkadaşlar. Sarı ışık bir kere yandıktan sonra kaydımız bitmiştir. Ardından kaydımızı izlemek için arkadaşlar kart okuyucumuz bilgisayarımıza yerleştiriyoruz. Şuradan gelen dosyalarıma giriyoruz. Dikem diyoruz, medya diyoruz. Birlikte açıyoruz arkadaşlar. Kaydımız burada, şu an izliyoruz. Söndükten sonra videomuz başlamıştır, kaydımız. Örnek veriyorum, işte şöyle bir etrafı çekelim. Deneme testi bir iki üç, deneme testi bir iki üç, deneme testi bir iki üç. Kaydı bitirmek için alttaki tuşa tekrar iki saniye basılı tutuyoruz.
Kaydımız bu şekilde arkadaşlar.